Bütün rejimim güme gitti.
İyi yedik ama. Tatlını bana verdiğin için de sağ ol.
Afiyet olsun.
Ulan kanka sırf hesabı bana ödetmek için cüzdanımı almayı unutmuşum ayağı yapmaya başladın ya.
Yok be oğlum vallahi ayak değil ya. Gerçekten unuttum. Bak şimdi buralarda bulacağım göreceksin ha.
Oğlum çekmeceye baksana.
Ya ne çekmecesi? Bizim masalarda çekmece var mı?
Aa ben yıllardır fark edememişim ya.
Ha, yıllar. Yok vallahi cüzdan yok ya.
Yani bu cüzdanı kayıp adam numarasını da çok iyi yapıyorsun ha.
Ya vallahi numara ya. Ha, buldum. İşte bak montumun cebinde. Ha. Şimdi montta bulacağım. Diye patlayacaksın. Nerede bu cüzdan ya? Benim montumun cebinde olması lazım. Oh, hayret bir şey. Oğlum vallahi ciddi söylüyorum. Yok cüzdan.
Hadi ya. Evde bırakmış olmayasın kanka.
Artık yaşlandığını kabul et Mazhar.
Yok be oğlum vallahi bak cüzdanı hatta pantolonun arka cebine koydum. Potluk yapıyor, popomu büyük gösteriyor diye. Oradan çıkardım işte montun cebine koydum. Vallahi bak ya.
Şöyle bir düşün bakalım en son nerede para harcamıştın?
En son nerede harcadım? İşte şu köşedeki kebapçıya gittim.
Yok o...
Evet, o sana patladı doğru. Bir dakika bir dakika. Sabah ajansa önce ben geldim. Hiç kimse yoktu. Sonra canım çay istedi. Çay ocağına çay almaya gittim. Çayımı alıp ofise geri döndüm. Bahar?
Ama Mazhar abi ben de senin montunu yerine asıyordum. Yere düşmüş de.
Ben de sen yoksun diye gidip çayımı kendim aldım.
Ben gidip işime bakayım abi.
Bu durumda inanılması zor ama cüzdanı Baha yürütmüş görünüyor.
Vay adi herif vay. Yani 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Melek yüzlü şeytan. Pis herif.
Alçak hırsız. Meğer koynumuzda kobra beslemişiz.
Hoppala bir dakika durun durun arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? İsterseniz Baha'yı bir de sabun yapalım. Hem suçluluğu ispat edilinceye kadar herkes masumdur. Üstelik ortada bir kanıt filan da yok.
Doğru doğru. Ama yine de ateş olmayan yerden duman çıkmaz kanka.
Ne olabilir? Sana olan borcumuzu da sonra ödeyeceğiz artık.
Ama canım önemli değil.
Hatta yanında varsa biraz versen bana.
Aa tabii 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 tabii. Ayıp ettin ya. Kankalık kurumu böyle günler için vardır. Al saymadan veriyorum sana.
Sağ ol kankacığım. Neyse arkadaşlar işimize bakabiliriz artık. Cıfıt nevresim takımı için şöyle bir kampanya düşündüm. Ünlü zenci futbolcu Okaça bir diş sarımsak yer. Okaça'nın ağzının sarımsaktan leş gibi koktuğundan emin olabilmek için hemen üfleme deneyi yaptırıyoruz.
Üy, iğrençsin, iğrenç.
Ve sarımsak kokusunu üfleyip rahatsız ettiğimiz bayandan özür dilemek, gönlünü alabilmek için kendisine cıfıt nevresim takımı hediye ediyoruz. Sevgili bayan çok özür dilerim. Buyurun size cıfıt.
Aman istemez. 3 kuruşluk nevresim takımı için hiç kimsenin ağız kokusunu çekemem.
Hoppala bu olmadı. Cıfıt nevresim takımı için başka bir konu bulmam lazım. Ama önce gidip şu ağzımı çalkalayayım. Ay iğrenç vallahi.
Evet, çaylar filiz, içmeyen keriz.
Keriz ha? Demek milleti keriz yerine koyduğunu bir de utanmadan söylüyorsun.
Şuraya bak. Nasıl böyle masummuş gibi davranıyor. Anlamıyorum.
Görürsün sen. Seni Önder Bey'e şikayet edeyim de gör bakalım.
Şelale Hanım çay kahve istemez misiniz acaba?
Hayır istemem. Bir daha da benim masama fazla yaklaşma.
Allah Allah.
Vay alçak reklam idman yurdu. Bizim evin anaları reklamın aynısını çalmışlar. Shell Rotella 20-50 ana kamyonculara vitamini motor yağı veriyor. Şerefsiz hırsız herifler. Ne olacak fikir hırsızları?
Önder Bey, eğer müsaitseniz sizinle çok önemli bir konuda görüşmek istiyordum.
Hayrola? Ne oldu Şelale?
Baha iş yerinde bir takım hırsızlıklar yapıyor. Yani bugün ufak şeyler çalıyor ama yarın öbür gün kasayı falan boşaltır Önder Bey.
Yapma ya. Halbuki onu evladım gibi severdim. Hiç böyle bir şey beklemezdim. Şelale, Baha'nın hırsızlık yaptığından emin misin?
Evet, eminim Önder Bey. İsterseniz Mazhar'la Müfit'e de sorabilirsiniz.
Tamam tamam. Sen yerine git. Ben gerekeni yaparım. Suat, oğlum bana Baha'yı yolla.
Beni istemişsiniz Önder Bey.
Evet, seni istedim Baha. Yani daha doğrusu artık seni istemiyorum.
Nasıl yani, anlayamadım efendim.
Bak Baha, ben sosyalist bir görüşe sahibim ve affetme kapsamım çok geniştir. Her şeyi affedebilirim. Hatta sen faşist olsan bile affedebilirim. Ama hırsızlığını asla!
Hırsızlık mı? Ama ben...
Sus konuşma! Seni kovuyorum. Hemen git özel eşyalarını al ve Generation Reklam Ajansı'nı terk et.
Ama ben bu kışta kıyamette ne yaparım? Önder Bey bakın.
Kes! Onu baştan düşünecektin.
Peki Önder Bey, siz nasıl isterseniz. Ama sizden son bir ricam olacak efendim.
Nedir?
Benim buradan kovulduğumu değil, kendi isteğimle ayrıldığımı söyleyin Önder Bey. Bana son olarak bu iyiliği yapın lütfen.
Tamam, peki öyle söylerim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, ofis boyumuz Baha kendi arzusu ve isteğiyle işten ayrılmış bulunmaktadır. Yeni bir ofis boy bulana kadar çayımızı kahvemizi kendimiz yapıp içeceğiz. Yani üreten de tüketen de bizler olacağız arkadaşlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El